Herkese merhaba dostlar. Dünyanın en doğaçlama kanalına hoş geldiniz. Ben Batu, yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, çok doğaçlama, her şey doğaçlama ilerliyor arkadaşlar. Bugün yarım bir gün vlog çekiyoruz.
Yarım gün vlog neden? Çünkü yeni müsait olabildik.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, aynen öyle. Tıraşımı nasıl buldunuz bu arada?
Bu arada diğer YouTuber'lar gibi dilenmeyeceğiz abone olup like atın diye.
Oo, yeah.
Bir kere söyleyeceğiz. Eğer zaten beğenirseniz atarsınız.
Evet, çok boş yaptı, devam edelim. <laughs> Evet arkadaşlar, tıraşımı bu arada çok güzel bir yerde yaptırdım. Siz de yaptırmak isterseniz Konya'ya gelin. Burası Konya bu arada. Şöyle.
Evet, Konya'dayız.
Evet, şimdi BİM'e gideceğiz öncelikle. İlk hedefimiz BİM. Emirhan'la beraber. Hemen BİM'in oralarda tekrardan hemen kaydı açarım zaten. Hadi ben gidelim. Model de bu iş tutar mı lan?
Tutar tutar.
Girdik ama Emirhan he. Bak sonra insanlar şey yapmasın.
Yok oğlum.
İyi hadi bakalım. Aman telefonla konuşuyor.
Sen ne yap?
Allah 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 Allah, alo alo alo, kim o kim o kim o kim, alo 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 alo.
Ne istiyor? Ne istiyor?
Kim o, alo kim o?
Sana ne?
Telefonu getir.
Telefonu getir.
Bim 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 bim, gir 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 gir, bim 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 bim, gir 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 gir, bim bim gir, bin bin gir, bin gir bin gir bin gir, yürü işte.
Oğlum sokak operasyonu yapmıyoruz. Ne yapıyorsun? Gir böyle. Sokak operasyonu.
Allah Allah, geldik, bim bim bim.
Kanka patates cips alayım mı?
Agam burada.
Yer mi?
Agam burada cips alıyor. Göster kanka.
Merhaba.
Ne alacağız?
Patates alayım mı yer mi?
Bana fark etmez. Al işte. Bim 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 bim. Bütün bimi alsana. Bütün bimi alsana kanka. Bütün bimi alalım lan. Şaka yapıyorum. <laughs> Neredeyse işte, sorgulamayın. Şunlardan bir tane bakın şurada. Ne işte, bu ne lan? Oğlum bunu ilk kez görüyorum lan.
Bakayım.
Bir lütfen sponsorluk verme falan.
Şunu alayım mı?
<laughs> Patatesli mi o? Al.
He.
Al.
Tamam.
Yok, bizim favorimizden alak bence.
Tamam.
Alalım bence yani, benim işte.
Bunların hali
Cipslere ne yapmışlar ya?
değil mi?
<laughs> Sorgulama.
Bir tane alıyorum kanka.
Tamam. Bunu aldık agam. Bim lütfen sponsorluk ver. Bu arada kombinim on numara, sorgulamayın. Neyse. Kola bulacağız. Agamla kola alıyorum. Konuşamadım.
Arkadaşlar bu...
Kola bul dedim sana. Çabuk hızlı ol. Kola bul. Kola bul. Bak kola krizim tuttu bak. Kola krizim tuttu bak. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Emir abi bir şey diyeceğim lan. 10 bin dolar verse ver.
Hayır.
Klasik erkek muhabbet. At agam at at at.
Allah.
Tamam.
Başka bir şey alacak mısın?
Yok hadi gidelim.
Çikolata falan.
Hadi let's go.
Çikolata alacağım.
Yok hadi gidelim. Yürü. Come on.
Arkadaşlar merak etmeyin. Dubai çikolatası yeme videosu gelmeyecek. İçiniz rahat olabilir.
Evet. Aldıklarımızı göstermek ister misin?
Kasada göreceğiz.
Tamam hadi gidelim. Giden birini gördüm burada. Param var mı kardeş? Yürü o zaman. Hesap ne kadar gelecek? Hesap yandı sanki.
Evet. Bir tane kola.
Türkiye şartlarında.
Bir tane daha kola. Burada iki tane kolamız.
Ve cips. Tamam, muhteşemsin, harika.
Bir tane cipsimiz.
Bitti. Kim ödeyecek acaba? Hı.
Evet, çıktık.
Beyefendi kamera, evet. Beyefendi kameraman ya, her şeyi bana kilitledi kardeşim.
<laughs> Şimdi ödeme esnasında ufak bir sıkıntı yaşadık tabii ki de. Benim sevgili kartçığım bazen bazı post cihazlarında çalışmamakta. Bundan dolayı ufak bir ödemede vakit kayboldu ama hallettik şimdi.
Aynen. Evet.
Tamam kardeşim.
Çıktık.
Buraya çimlere kurulalım diyordum aslında.
Evet, mekanımız şöyle. Agam kuruluyor şu an. Agam kurulmakta.
Oğlum kolada da düşürdüm bak.
O değil de Beşiktaş kapatılıyormuş, ne düşünüyor?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Herkes istifa ediyormuş. Beşiktaşlı olan arkadaşlarıma buradan selamlar gönderiyorum.
Her takıma saygımız var.
Dualarım sizlerle, umarım kapatılmaz ama kapatılırsa da üzdü.
Her takıma saygım var.
Neyse.
Ben şahsen Galatasaraylıyım ama Beşiktaş'ta severim.
Evet agam. <laughs> Evet, ben aldıklarımızı şurada bir özet geçeyim. Şöyle bir cips aldık arkadaşlar. Maksat beraber zaman geçirmek olsun. Ondan sonra şöyle bir kolamız var.
Altına neydi? Bir tane de kola.
Markaları hep gösteriyoruz ama neyse.
Sansür.
<laughs> Bim bak, sponsorluk vermezsen senin var. <laughs> Neyse. Hemen agamla şimdi gömeceğiz.
Cipsi açıyorum arkadaşlar.
Aç aç anasını satayım, aç. Şimdi açıyor.
İnşallah.
İnşallah.
Beyefendi bir bıçağınız bıçağınız yok muydu?
Bıçak bende ne artist ne ararla pazarda gibi oldu. <laughs> Bıçak ne arasın bende?
Ya söyle.
Ben makanda mıyım kardeşim? Allah Allah. Bu da her şeyi benden bekliyor.
Bıçak falan yani beyefendi.
Maket bıçak nerede? Niye taşıyayım yanımda? Bu arada location verelim şöyle.
Konya Selçuklu.
He değil mi? Şimdi gelin bizi bulun.
Açtım.
Evet şöyle.
Bu arada kolaya bir vur kanka.
<coughs> Hay senin kolan.
Köpürmesin.
Neyse vuralım bari. Vurunca daha çok köpürmüyor mu bu?
Hayır. Köpürmesi şeyden oluyor. Kolanın tenekesine yapışan şeyler, baloncuklar patlıyor. O yüzden köpürüyor. O yüzden o baloncukları patlatman için. Bak.
Çok boş yapıyorsun Emre. <laughs> Çok boş yaptın, neyse bana ne. Oo Emirhan Bey, çok keyfiniz yerinde görüyorum sizi.
Kaçak çay.
Kaçak çay.
Kaçak çay. Şimdi biz burada ufak bir oturma gerçekleştireceğiz. Ondan sonrasında tekrardan sizin için bir saniyelik olan ama bizim için birazcık sürecek olan şeyden sonra görüşmek üzere.
<laughs>
Bu arada ben bir <laughs> duyuru geçmek istiyorum. Her şey doğaçlama gidiyor. Yani şu anda bir plan program hiçbir şey yok.
Aynen.
Ve şu anda saatin kaç olduğunu söyler misin bana?
Bakamam oğlum, elim kirli.
Yani ben şuradan baktığım zaman daha saat şu anda 5 falan muhtemelen ve yani her şey doğaçlama gidiyor. Bu kanal doğaçlama bir kanal. Bilginiz olsun. Yani mantık veyahut da bir olay örgüsü aramanıza gerek yok. Her şey tamamen bizim keyfimize ve zevkimize göre dizayn edilmiş durumda şu anda. Bak.
Yani her şey bizim hareketlerimize göre şekilleniyor.
<laughs> Aynen öyle yani. O yüzden düzgün bir olay örgüsü yok. Yani çok da kafanıza takacak bir şey yok. Sadece alın <laughs> alın kolanızı, cipsinizi.
İzleyin, geçin, eğlenin.
<laughs> İzleyin işte agam, ne diyeyim.
Arkadaşlar sloganımız şu: İzle, eğlen, geç.
İzle, eğlen, geç, doğaçlama. Dünyanın en doğaçlama kanalı. Hadi o zaman devam edelim. Let's go. Vallahi abi buralarda benim bildiğim yok.
Hadi sağ olasın abim. Dikkat et. <laughs> Gel buralarda terzi yok değil mi? <laughs> Evet. <laughs> Cipsleri yedik. <laughs> Bu da burada.
Emekçi.
Yürümeye çalışıyor. Emekçi eleman.
<laughs> Çalıştırıyoruz.
<laughs> Elinde çöpler. Kamu spotu, çöpleri yere atmayın. Çöpe at.
Arkadaşlar bu arada bize önermek istediğiniz video fikirleri varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Yani yazan aşağı bir yere, işte oraya bir yere yazın işte.
Evet. Elimizden geldiği kadar sizin önerdiğiniz video fikirlerini çekeriz.
Tabii. Yorumlara da bakıyoruz yani. Bakarız.
Aynen.
Niye bakmayalım? İşimiz ne ki yani, değil mi?
Elimizden geldiğinde de sizin önerdiğiniz video fikirlerini çekeriz.
Oğlum ne kadar kısasın lan. Kapat.
Seviliyorsunuz efendim.
At çöpleri, çöpe atmak lazım. Çöp nerede? Çöp yok.
Çöp tenekesini kaldırmışlar.
Oh my god.
Ha, orada lan, orada.
Ha. Tamam. Yerini değiştirmiş.
Taşımışlar.
Yerini değiştirmişler. Şimdi Emirhan'dan bir basket gelir mi?
Nasıl gelsin oğlum bu pozisyon?
Sen atacağım basketi ben.
Ya yürüyor.
Devam <laughs> ediyorum.
<laughs> Elimizi yıkayacağız daha.
Şimdi bu genç adamın elini yıkayacak da soğukta elini yıkayacak çeşmede. Ben de bunu anlamıyorum. Neyse. Birazdan ben bu şapşiyi evine bırakacağım. Çocuğun da bir evi var çünkü. Ben bu şapşiyi eve bırakacağım. Oradan eve...
Hayır, ben sokakta kalıyorum.
Sus oğlum, bunu söylemeyecektik.
<laughs> Şaka şaka.
Sussana. <laughs> Kesinlikle para verip de yanıma zorla almadım yani. Kimse şey yapmasın şimdi.
Maaşımı vereceğim mi?
Tamam, video kapansın. Burayı keseriz. Şimdi ben bunu evine bırakacağım. Oradan kendi evime geçeceğim. Artık orada bir yerler. Oralarda izlersiniz artık. O zaman devam edelim. Yürü lan. Allah Allah. Heh.
Kanka bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi Esra Erol'la Müge Anlı kaybolanları buluyor ya.
Hı. Hı hı.
Esra Erol'la Müge Anlı kaybolursa onları kim bulacak?
Kapat videoyu. Kapat. Kaydı kapat. Sil sil. Vallahi sil. Yok edin beni buradan ya. Yok edin ya. Vallahi yok edin ya. Ya sen de seni yanıma kime...
Peki. Hani eski model bir araban varsa fakir gözüküyorsun. Ama böyle eski gözüken lüks arabaların varsa nasıl zengin gözüküyorsun?
Kapat gidiyoruz, yürü ya. <laughs> Ben koy seni soracağız soruya. Allah Allah.
Son bir şey daha sorayım mı?
Sorma.
Tamam.
Sus artık.
<laughs> Tamam.
Sus artık.
Seviyorlar.
<laughs> Geliyor yolun ortasında, yürüme. Konyalıyım diyor ya. Tamam hadi yürü yürü. Evet arkadaşlar, şimdi bağıracağım. Bakalım bu salağın tepkisine bakacağız. Aa!
Abi çok pardon abi.
<laughs>
Oğlum mal mısın? Geri zekalı.
Oh, nasıl korktu ama. <laughs> Orada adam mı vardı? <laughs> Araba geliyor.
Günaydın.
Ana orada adam vardı değil mi?
Evet.
Rezillik. <laughs> Ne yaptı?
Bu da
Baktı mı lan ben görme o heyecanla.
baktı böyle bir adım.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Ondan sonra bir şey yaptı böyle.
İşte oğlum.
Kontağı çalıştırdı.
Hiçbir şey olmamış gibi hayata devam etmişsin. Ne yapacak?
<laughs>
5 dakika sonra bizi kimse hatırlamayacak oğlum. O yüzden sıkıntı yok yani. Ama korktun değil mi? Kabul et.
Bu videoları bir gün biri internette görürse çok şey olur.
Bir şey olmaz. Anda var şimdi elini yıkayacak. Ben yıkamayacağım. Mikroplarla yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor.
1982'de bu çeşme böyle değildi. Belediye mi zengin?
1980'de sen var mıydı sanki?
Belediye mi? Belediye mi?
Ah yıkıyor hadi. Allah'ım yarabbim. Oo yeah Emir abi.
Tell me, what can I do?
Lan. Kötü şey değil. Oğlum bak. Allahsız kitap.
<laughs> 2 saattir şey yapmaya çalışıyordum. Aydınlatıyordum. İşte bunu markete götürecekmişiz.
Aha.
Ondan sonra bunu markete götürdükten sonra evine bırakacakmışız.
Yes chef.
Oradan da ben kendi evime gidecekmişim inşallah.
Yes chef.
Bu da burada anlamadım. Ne kadar kısasın lan sen. Oğlum yazık lan sana.
Aman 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 aman
Lan sana.
Boyumla dalga geçiyor ya.
<laughs> Yazık lan sana. Bir de bana bak, bir de şuna bak.
Oğlum o kadar kısa da değilim, omzuna geliyorum ya.
Tamam bu kısa olduğun gerçeğin değiştirmez. Bana ne? <laughs> Şu an donma tehlikesi altındayız ve hala yürüyoruz.
Bunları evde deneme.
Nerede bu market? Bu market nerede?
Bunları evde deneme.
Evde deneyemezler zaten. Dışarıdayız salak.
Lan benim niye kafamın yarısı gözüküyor? Torbacıya benziyorum oğlum ben ya.
Benziyor zaten. Yürü git, çık şu kadrajdan. He. Tamam bakın ne daha güzel oldu.
Oğlum bak hayırdır lan sen.
Çık şu kadrajdan. <laughs> Allah Allah.
Sen hayırdır oğlum.
Sana ihtiyacım yok artık, git buradan. Bitti bu iş. Ayrıldık. <laughs> Allah Allah.
Buyur yani anlat.
Abi şu an nefesimi kestim lan. Hayırsız yürü. Allah Allah. Neyse arkadaşlar markete giriyoruz şimdi. Markete girek de. Allah şuna bir şey verir. Ne alacaksın artık?
Kaç dakika oldu acaba video?
<laughs> Ne bileyim. Annesini görüntüler arayacak. Tarım krediye geldik bu arada. Yine market reklam verdim değil mi? Allah kahretsin beni. <laughs> Bir iki tane ekmek alıyor. Annesi direktif veriyor.
Ekmek abi.
Ergin olmak böyle bir şey zor. Anne direktifi alıyor yazık.
Bende öyle bir şey yok. Ben de alıyorum çaktırmayın. Millet şimdi çıktık. Bunun yani almak için geldiği ekmeği alamayıp geri dönüyoruz. Yani soğukta.
Ne? Bak
Ekmek, sen niye geldin? Niye gidiyorsun biz?
ekmek almaya geldim, ekmek yokmuş.
Ekmek yokmuş, o yüzden geri dönüyoruz.
Arkadaşlar
Annesinden direktif alıyor kendisi. Ben de alıyorum.
biz malız çünkü bizden almadık ekmek.
Evet o da senin şeyin artık, bana benlik bir şey yok. Şimdi bu
Niye hatırlatmıyorsun o zaman?
söyledin ki, söylemedin ki, söyledin ki yalnız.
Ha, benim de yeni haberim oldu.
Söylemedin ki ekmek alınacak.
Benim de yeni haberim oldu.
Senin haberin. Gel abi gel üzerime gel.
<laughs>
<laughs> Neyse o zaman şimdi şunu evine, şunu yalnız. Şunu evine bırakalım da ben de evime gideyim artık.
Ne ya? Şunu
Soğuk zaten, hava -3 derece amına koyayım. Donuyorum, donuyorum.
abartma.
Bir kere donuyorum.
Gel lan.
Nereye gel lan? Aç lan, aç aç. Açsın da bakalım, çok merak ediyorum kaç derece çıkacak gerçekten yani şu an. İnanmadı, illa buradan göstermek istiyor.
Abi bu 3 dereceymiş.
3 ama olsun sonuçta, ha -3 derece, ha 3 derece ne fark eder yani sonuçta 3 derece işte.
Abi eksilerin altına indiğimiz zaman bayağı biraz daha soğuk oluyor. Şu an şey değil.
Ya bana ne, bana göre soğuk, ben donuyorum. Ben donuyorsam herkes donmalı, bana ne?
Tamam sen kansızsın o zaman. Öyle bir hastalık var böyle. Bizim sınıfta vallahi bak. Çocuğun üzerinde kansızlık var kanka. Kan eksikliği var, o yüzden üşüyor çocuk her yerde.
Sen bana kansız dedin he. Biz ne kansızlar gördük lan.
Vatan haini anlamında.
Ne kansızlar gördük lan.
<laughs>
Ne kansızlar, Allah Allah.
Vatan haini anlamında demedi, böyle bir hastalık var. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun burada ayrılığım.
Evet bu gidiyor, ben devam ediyorum. Bu ayrılıyor.
Bu da eve gidince bitirecek vlog. Bir şey olmaz.
He. Tamam.
Evet görüşürüz kardeş.
Kardeş görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi.
Hadi.
Hadi gel gel kafa. Heh. Heh.
Gözlüğüm düştü lan. Düşüyordu.
Düşmedi düşmedi.
Neyse şunu gönderek de. Emirhan'ı bıraktım. Bu ne lan? Oğlum nesin lan sen? Gel buraya. Allah'ım tipe bak. Nasıl bir şeysin sen böyle? Bak korkak da bir şey ha. Gel. Allah'ım tipe bak. Oğlum ne güzelsin lan sen öyle. Bakıcık bukucuk. Tipe bak Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir tip? Bu nasıl bir tip? Bana söyleyin, bu nasıl bir tip? <laughs> Hadi görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Evet gençler, şimdi Emirhan'ı evine bıraktık. Şimdi biz de buradan evimize geçeceğiz. Hemen dolmuşla gideceğiz tabii ki de. Arabamız yok maalesef ki. Şimdi hemen yavaştan gidelim. Ondan sonra yolda bir yerde tekrardan kaydı başlatırım. Bu ne oğlum? <laughs> Şey araçlarından söyleyin adını. Kaçırmalık. Tam kaçırmalık, kaçırılmalık pozisyondayım şu an. Yolun boşluğuna bakar mısın?
Yani bir insanın başına burada bir şey gelmiyorsa hiçbir yerde bir şey gelmez. Neyse, sorgulamayacağım. Yavaştan dolmuşa doğru gidelim. Hadi bakalım. Let's go. Dostlar, dolmuş gelirse inşallah gideceğiz. Şu an dolmuş bekliyorum. Gecenin körü oldu. Soğuk, üşüyorum. Ve dolmuş gelmiyor. Harika, muhteşem. Yani gerçekten bekliyoruz bakalım. İnşallah gelirse evimize gideceğiz. Umarım. Evet millet, şimdi eve geldik. Dolmuştan yeni indim. Işık biraz kötü olabilir. Işık git. He. Evet, akşam oldu şimdi. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Birazcık amatörlüklerimiz olmuş olabilir. <clears throat> Olduysa artık aşağı bir yere yazarsınız. Zaten bütün doğallığımızla, ışığımız, işte bilmem neyimiz, hiçbir şey yapmadan çekimlerimize devam ediyorum ve size güzel, eğlenceli içerikler sunmak için buradayız. Kapanışı burada yapamayacağım. Çok ışık kötü, bekleyin birazcık. Evet millet, kapanışı anca yapabiliyorum. Üstümü falan değiştirdim. Her şey dediğim gibi doğal ve içten olduğu için tabii ki de bunu yapıyorum. Çaktırmayın, 10. kapanış denemem. Neyse. Evet arkadaşlar, elimizden gelince doğal bir olay örgüsüne gittik. Yarım bir gün oldu, vlog tarzı bir şey oldu, çok garip grup bir şey oldu ama umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların da devamı için yazın, abone olun, bir şey yapın işte aşağıda bir yere. Bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ben kaçıyorum artık, gideceğim. Yemek falan yiyeceğim. Odamdayım bu arada. Burada kedim var. Onu gösterebilecektim ama neyse. O da burada. Bu şekilde. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize bakın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bıp bıp. İçeride şey, abone olun, like atın. Bir şey yapın işte. Gönlünüze göre takılın. Bay bay.